Herkese merhaba, İyi ki Almışım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle WMF düdüklü tencerede buğday nasıl haşlanır bununla alakalı bilgiler paylaşacağım. Öncelikle buğdayı bir gece öncesinden bol suda ıslatıyorum. Ertesi gün yıkıyorum, duruluyorum ve süzüyorum. Daha sonra buğdayları düdüklü tencereye aktarıyorum. Bir su bardağı buğday ıslatmıştım. Üzerine yaklaşık 2 litre su ilave ediyorum. Buğdayları şöyle bir karıştırıyorum. Ve düdüklü tencerenin kapağını kapatıyorum. WMF düdüklü tencerenin kapağı çok sıkı oluyor ve tencerenin kapağını kapatmak zor oluyor. Bu sıkılığı yumuşatmak için tencerenin kapağını suya tutuyorum ve daha sonra kapağı kapatıyorum. Daha önceki videolarımda göstermiştim. Dilerseniz izleyebilirsiniz. Ve kapağını kapattıktan sonra klip sosunu öne iterek tencereyi kapatıyorum. Buğdayı ocağın büyük gözünde yüksek ateşte pişiriyorum. 3 çizgisi var. 3 çizginin de çıkmasını bekliyorum. 3 çizgi çıktıktan sonra ocağın altını kısıyorum ve 10 dakika daha pişiriyorum. İlk sarı çizgi çıktıktan sonra diğer çizgiler de yaklaşık 5 dakika içerisinde çıkıyor. Bu aşamaları kesmiyorum. Düdüklünün pişerkenki sesini duymanız için. Görmüş olduğunuz gibi 3 çizgi çıktı. Ocağın altını kısıyorum ve 10 dakika buğdayı pişiriyorum. Tencerenin ilk sıcaklığı, kaynarlığı gittikten sonra klip sosunu geriye doğru hafif hafif çekerek havasını alabilir, kapağını açabilirsiniz. Ama ben genelde kendi kendine 3 çizginin inmesini bekliyorum ve bu şekilde kapağını açıyorum. Buğdaylar tam kıvamında çok güzel pişti. Çok güzel yumuşadılar. Şimdi bazen önceden ıslatamıyoruz. Acil ihtiyaçlarımız oluyor. Bu gibi durumlarda da buğdayı pişirebilirsiniz. Nasıl pişireceğiz? Yine aynı şekilde yıkayacağız, durulayacağız ve tencereye aktaracağız. Üzerine suyunu koyacağız, yine pişireceğiz. Bu sefer pişirme süresini 10 dakika değil de 15 dakika tutacağız. Eğer 10 dakika pişirirseniz hafif diri kalıyor. Ama 15 dakikada yine bu kıvamda olur. Yine siz denersiniz, kendi sevdiğiniz kıvama göre süreyi ayarlarsınız. Söyleyeceklerim bu kadar. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun, kolaylıklar diliyorum. Bana destek olmak için yorum veya emoji bırakmayı, videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki güzel paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.